Ee, voleybol savaşı falan gelmiş. Voleybol falan savaşını alamadım ama maden arabasını oynarım. Maden arabası kolay biraz. Maden arabası kolay. Ama yan, yan hesabım var ya benim. Yan hesabım. Ne yapayım kebap diye bir tane hesabım var benim. İşte orada oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şey ee, kasacağız. yirmi beş kademe yapmaya çalışacağız zaten. yirmi dört kademe şu an kendisi. Yaparız yani. Çok güçlü bir karakter olduğu için. Acayip güçlü hem de. Yaparız bence. Ee, maça girelim inşallah kazanırız ya Rabbim. Ya Baz gelme ya. Gelme Baz. Ya yanında namaz şey Mo var. Ya Rabbim ya Resulallah, yeter be kardeşim ya. Bak ultisini doldurdu, bana doğru geliyor adam. Kesin şurada bak. Şu çalılıklarda bak şurada. Bak şu çalılık. Gitmeyeceğim. Korkuyorum çünkü böyle. Ee, orada olabilirdi. Aa şunları alalım. Aldım. Tamam. Şurada Emz var. Ultisini falan şey yapmış. Şuraya saklandım. Sonra belki şuraya saklanalım. Arkadaşlar bir sonraki videomda belki Squeak kasarım. Ke- yani kendi hesabımda. Bu benim yedek hesabım. Sonra da Lola kasacağım. Lola'yı kolay kasarız. Lola da güçlü karakter bayağı. Abi şuradaki Emz ikide bir ultisini kullanıp duruyor. Şu çalılıklara falan giriyor. Bak şurada. Oha. Neyse sıra üçe de o zaman. Tamam. Bence kolay yaparız. Yani kolay. Kenji çünkü yani Kenji çok kolay yapılır. Yani çok kolay. yirmi beş kademe yapılır, anladın sen. Sonunda bugün cuma. Yarın da tatil ya Rabbim. Sonunda. İki tatil ama. Keşke üç tatil. Üç tatil değil de şey olsaydı böyle yine doksan tatil falan olsaydı. Ya Dayna gelme ya. Abi bıktım ben şu Daynalardan. Gelmeyin ya. Korkuyorum öldürecekler diye. Dynamike'ı seviyorum. Sevdiğim bir karakter ama yani hep karşı takıma gelince böyle sinir oluyorum. Ne yapayım yani? Düşman olunca.
Rakip olunca işte anladınız sen. Anladınız siz. Anam Edgar. Edgar çok güçlü bu arada. Tövbe estağfurullah. Bak salmıyor adam beni. İlla gelmek zorunda. Ya hayır Leon gelme. Gelme, Leon da çok güçlü. Abi neden bu kadar güçlü karakterler gelmek zorunda? Allah Allah. Oradan da Darly geliyor ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe estağfurullah. Sen beni şeylerden uzak tut. Ya bak şimdi gördü beni, salmayacak. Kaç, koş. Kaç, koş, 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 koş. Ya şimdi şu Dyna oradan vuracak. Dur. Dyna'yı almaya çalışacağım. Ya. Hayır. Ya keşke orada gitmeseydim ya. Neyse en azından sıra üçte kaldık galiba. Ya sıra dörtte kalmışız ya. Neyse en azından iyi. Yaparız bence yirmi beş kadar inanıyorum. Yaparız. Kolay karakter. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar arkadaş eklememi isteme, isteyenler için göstereceğim birazdan şeyimi. Oyuncu kodumu. İnşallah bir tane daha üç tane verir. Böyle. Şurada bir yerde kit vardı sanki. İnşallah o gitmiş. Dynamike seçmek yerine başka bir karakter seçemiyorlar ya adamlar. Tek Dynamike seçiyorlar. Tabii ben de Dynamike seçiyorum bazen ama o kadar abartarak seçmiyorum. Hadi sen birisini daha öldürürsün. Hadi beş karakter, beş savaşçı kalsın. Kit'in sesi geldi bir yerime. Ya hayır Colt buraya gelme birader ya. İnşallah buraya gelmez. İnşallah. Allah'ın izniyle. Kesin şurada da birisi bizi şey yapıyor. Bak bak şimdi oradan birisi gelecek. Kesin bizi kesecek orada. Ben o yüzden bu çalılıklara falan gitmeyeceğim. Gitsem mi? Tamam iyi gittim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Lan şuna bak. Lan. Nereden gördü bu beni orada? Neyse sıra üç en azından. Sıra üç değildir. Ender. Her zamanki gibi Ender verecek biliyorum. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda şöyle şey oluyor. Mortis'in yüzü çıkıyor. Lan. Bu sefer farklı bir şey çıktı. Bak şimdi.
Hadi. Bir dakika, Mortis'in yüzü çıkacak biliyorum. Lan. Bak çıkıyor. Tam böyle yüzünü falan gösteriyor. Kırmızı bir Mortis çıkıyor. Galiba Mortis'e yeni bir kırmızı kostüm gelecek. Cadı Mortis gibi. Ya da şeytan Mortis falan gelebilir. Bilmiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Plankton hali çok güzel kostüm. Alabilseydim keşke ama alamadım maalesef. Rico var orada. Oyun sonu Rico muydu o kostüm? Oyun sonu Rico çok güzel kostüm. Ben onu çok istiyorum. Lily otuz beş rank demiş. Lily otuz beş. Lily kesin otuz beş rank yapmıştır. Kesin. Bence yapmamıştır. Öyle isim koymuştur. Bence yirmi kademe falan yapmıştır. O kadar abartacağını sanmıyorum ben. Birisinin ismi öyleydi pardon. O yüzden. Keşke şuraya saklanmasaydı ya. Korkuyorum. Gelmez inşallah buraya ya. Hadi şu Max'i Max'i öldürün. Max'i öldürün ya. Aldım ben. Şuradan da kesin birisi bize olacak. Farkındayım. Zaten şuradan da demin Darryl gitti biliyorsunuz. Bence Darryl oradan bir bizi bir dürtecek. O yüzden. Ona! Hızlıca al. Aldım. Ya az kalsın kazanıyorduk ama canını çok azaltmıştık. Ana! Hadi son bir tur. Son bir tur. Son bir tur. yirmi beş kademe yapmamıza çok az kaldı. Ka- kaç dakika oldu video? Bakayım. Abi bakamıyorum ya. Bu ne lan? Aşağı indir aşağı. Maça başlayalım hadi. Abi tam da şu büyük çalının yanına doldu. Ya abi neden ya? Neden ya? Benim yanımda benim yanımda hep güçlü karakterleri şey yapıyor. Doğuruyor. Neden ya? Dur şuraya saklansam Edgar oradan bir ulti atacak bize. O yüzden bence oraya saklanmayalım. Kaçalım.
Ama Edgar'ı seviyorum. Edgar güçlü karakter. İyi kupa kasılır ondan. Takım olmak istiyor tam oğlum.
Loyalty and duty.
Dur bir dakika şöyle. Ee, vurmazsın değil mi abicim?
Showtime.
Oğlum korkuyorum birazdan vurar diye. Dur. Vuracak mı?
Showtime.
Yok vurmuyor, tamam. Ya Allah'ım ya. Shelly Shelly. <laughs> Fantastico. Aha son bir tur. Son bir tur daha oynarsam yirmi beş kademe yapıyorum bu arada arkadaşlar. Evet. Oh. Belki kendi hesabımda da Squeak'i yirmi beş kademe yapmaya çalışırım bir ara. Ama o zor, bayağı zor hem de. Çünkü e, yani orada da Squeak'im yirmi bir kademe. Yani zor. Bir yerden Baby Shark sesi geldi. Bir şey söyleyeceğim. Bence Baby Shark e, pini o kadar da abartılı güzel değil. Neden kullanıyorlar ben de bilmiyorum. Gelme, korkuyorum. Ya bir de Otis de oldu. Kaç kaç. En azından başkasına da almayalım o. Şuraya saklandım. İnşallah birisi gelmez. Surge geliyor. Öldürür Colt oradan. Zaten. Colt öldü. İnşallah Surge buraya gelmez. Abi bir şey söyleyeceğim. beş kişi olsun hadi. Shelly şunu şu Surge'ü öldü. Hayır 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 gelme buraya, gelme. Gelme, korkuyorum, gelmeyin. Hadi birisini daha öldürün, ne güçsüzsünüz. Abi şuradan Shelly. Ya korkuyorum, vurma, korkuyorum, vurma. Korkuyorum korkuyorum. Ne vuruyorsun ya Rabbim ya Resulallah ya. Bak ultisi de doldu, korkuyorum ya. Vurma vurma. Heh, vur beni, vur vur. Öldür öldür, direkt öldür. Öldür. Dur ben şurada gazlarda öleceğim. Adam adamsın. Yaptık yirmi beş kademe. Ee, hem de kupamız belki bir sonraki videomda beş bin kupa yaparım. Ee, yirmi beş kademe yaptım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Video bu kadardı. Bay bay. Ee, görüşürüz.